Selamlar arkadaşlar. Bugün Balkanların fethine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere en son Osmanlı derebeyleri bize ihanet edip Yunanistan'ı kurmuştu. Ee, bu bölümdeki amacımız Yunanistan'ı büyümeden bitirmek ve ardından Moğol İmparatorluğu ile olan işimizi bitirmek. Ee, daha sonra biraz da kafa dinleyeceğiz tabii ki. Abicim onu der demez adamlar kaleye aldı be. kırk iki doksan beş yetmiş dokuz. Hocam o zaman siz oraya girin, ben burayı alıyorum. Abi bu adamlardan bir kurtulamadım. Vallahi bunlardan çekeceğimiz var. Bunları, e, büyümeden bitirebilirsem gerçekten çok güzel olur benim için. Tamam abi, ben direkt şu lordlarını temizleyeceğim ama önce şu kaleyi bir alayım. Hacı teslim olsana ya zaten. Heh tamam, size dokunmam ben, git. Vallahi git. Tamam, kaleyi aldık. Şimdi şu lordlarla bir savaşalım arkadaşlar. Bu lordların da askerlerini bitirelim. Daha doğrusu bu lordlar bizim eski Osmanlı lordları, bize ihanet eden lordlar. Bunları da bitirelim. Ardından şey yapacağım. Gideceğim, e, o kaleye yardım edeceğim kuşatmaya. Ondan sonra Moğol İmparatorluğu'nu, pardon Yunanistan'ı bitireceğiz. Ondan sonra Moğol İmparatorluğu'nu bitirmek için elimizden gelenleri yapacağız. Ee, bakalım abi, şimdi ilerliyoruz Hüsnü ile birlikte. Yavrum Hüsnü. Evet, bizim askerler geliyor. Ee, bir dakika, ben de e, bir bu savaş bitsin bir grup ayarı yapacağım arkadaşlar. Askerleri bir düzenlemek istiyorum. Onun dışında kaç tane Yeniçeri okçum var, kaç tane Yeniçerim var, onları bir kontrol etmek istiyorum. Abi benim bir tane tımarlı sipahim vardı ama öldü mü o? Sen misin o? Bakayım. Ölmesin abi o. Onu ben, ben geliştireceğim. En sonunda ne olacak görmek istiyorum ya. Bakayım benim tımarlı sipahi bu değil, bu bizim Nizar. Ee, herhalde tarihe karıştı o ya. Neyse bakarız abi, bu savaş bitsin de. Zırhlı mıhlı bir şeydi ama. Atı dandikti onun da gerçi. Şu ata baksana abi, buna siz ne yedirdiniz be? O kim? Ha tamam, onu indirin hemen. Oğlum bu adamlar nerede ya? Ha buradalarmış. Tamam tamam. Lan! Oğlum yüz seksen üç vurdular. Hiç acımadılar. Hüsnü'yü direkt indirdiler be. Bu kadar da olmaz ki canım. yüz seksen üç ne be? Çocuğa hiç mi acımadınız ya? Allah'ın pis Yunanlıları. Sizin soyunuzu gene bitireceğim ama dur bakalım ne zaman bitireceğim. Bunlar gene bir yolunu bulur gelir, ben bunları biliyorum. Bunlar bitmez abi. Bunlar bitmez. Ben bunları tanıyorum yani. Ben bunlarla yirmi beş bölüm savaştım sanırım. Bak bak hala sıkıyor orada. Hah. Bizimkiler geliyor mu ya? Gelemiyor ki. Süvariler de ölüyor. Zar zor yaptığım o lan. Oha. Lan öldüm be. Abi nasıl öldüm? Adamlar üçlü. Allah, adamlar grup yaptı bana be. Şimdi, e, kibarca konuşmak istiyorum da elime verdiler yani demin. Allah Allah.
Tamam, o ölür zaten. Bu da ölür. Hadi bir koşun gençler. Hadi gözünü seveyim. Hadi. Yardır. Gel gel. Ölmeyin ölmeyin canlarım, ölmeyin. Hadi hocam göster gücünü. Lan hah, aslanımsın. Yalnız dibinde abi, arkana okçulara verme. Yapma onu. Öldü ya vallahi gitti. Bizim askerler niye bu kadar kötü savaşıyor ya? Hadi öldürün biraz. Oğlum adamlar yetmiş kişi lan. Allah Allah. Hadi vurun ağızlarına. Canımsınız. Öldür öldür. Ha şöyle. Tamam, çok güzel abi. Çok güzel. Yazık at ölmüş. Gerçi ben her savaş bir on tane at katlediyorum ama. Tamamdır abi. Onları da öldürün. Kaldı mı daha? Şurada bir tane kaçmaya çalışan bir arkadaş var. Hadi vurun bunu. Vurun, tamam. Evet, ilk lord bitti. Şimdi ikinci lord'a da ben bir gireceğim. Ha dur şu bir dakika, bunu buradan ayarlayamıyoruz tabii ki. Şöyle grup menüsüne bir gireyim. yirmi bir tane Yeniçeri okçum var. Yeniçeri ağası yirmi iki tane var abi, tamam. Piyadeler giriyor, nişancılar giriyor. Abi bizde hiç süvari yok. Hakikaten bizde hiç süvari yok ya. Zaten olanları da demin kaybettim. Aa benim tımarlı sipahim ölmüş ya. Vallahi ölmüş. Bir taneydi canım, seviyordum onu. Neyse. Bu arada cam açık, garip garip sesler duyabilirsiniz. Ee, bakalım şimdi bunların kalesi burada. Bir tane şehir burada. Abi şu Ulan Bator'u bir alalım artık ya. Hadi. Lan hayır hayır. Orayı ben almadım aslında. Direkt bedava verdiler de. Alma yani sen. Ben oraya emek verdim. Bak öldürürüm canım. Canım yok diye girmiyorum. Vallahi gelirim. Ne oluyor? Ee, seferberlik var. Seferberliğe şu anda katılmak istemiyorum. Sen çok inatçı çıktın. O zaman ben seni bir halledeyim. Madem sen inatçı çıktın. Seferberlik şu anda büyük ihtimalle Moğol İmparatorluğu'nun üzerine olacak da. Zaten o ülkenin yarısını ben aldım abi. Abi şu süvariler bir gitmesin ya. Burada kalın. Rolf gel lan buraya. Tipsiz herif. Ölmeyin siz, biraz bir geride kalın. Bu sefer piyadeler ilerlesin. Süvarim zaten yok. Olanlar da ölmesin. Şu savaşlar bir bitse yeni bir ordu kuracağım da. Kuramıyorum ki abi. Neyse tamam ya, bak Hüsnü'yü yine vurmayın. Vallahi katliam yaparım. Gerçi hepinizi katledeceğim ama. Yani kibar yoldan katlederim. Yaparım yani.
Evet, sessizlik var. Niye kimse yok? Bakalım. Bakayım abi. Oo, onlar biraz ileride. Okçular buraya bir gelsin. Gelin abi. Ya da bir dakika, okçuları şuraya alayım ben. Harika olur. Gel gel buraya gel. Piyadeler siz de buraya gelin abi. Süvarileri de hemen şuraya alayım. Bizim işe yaramaz Rolf'u da buraya alayım. Tamam. Onlar da bilmiyorum, daha da fantezi yapıyorlar ama bizimkilere bakayım bir. Gelin abi, gelin gelin gelin. Koşun biraz. Hadi hadi hadi, yerlerinize yerlerinize. Koşun koşun koşun, yerleşin. Yardırın. Tamam güzel, Yeniçeriler geliyor. Harika. Arazi şu an düz olsaydı, e, hücum edebilip hücum edip hepsini öldürebilirdik ama tepeli bir arazi olduğu için taktikle oynamak daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Gelin abi buraya, bakalım ne olacak. Yalnız mesafe buradan bayağı uzak ya. Yakınlaşmayalım çünkü okçuları sıkıntılı. Gerçi yedi, altı yedi tane okçuları var da. Dur ben şunların generalini öldüreyim. Bunlar daha sonra bize hücum etsin. Sakin sakin. Gençler sakin. Hocam. Oo, iyi vurdum ha. Vallahi iyi vurdum. Seni de bir alayım. Tamam. Hadi ben kaçar. Okçular vurun abi. İndirin. İndirin. Vur vur. Piyadelerimiz de yerleşsin. Çok güzel abi. Süvariler. Bakayım. Neredeler? Gerçi süvariler şu anda önemli değil ya. Hani büyük bir savaş olmadığı için bu. Tamam tamam. Siz arkada kalın, ölmeyin. Evet, okçular ufak ufak iş yapmaya başladı. Çünkü düşmanlar menzile girmeye başladı. Çok güzel abi. Çok tatlı. Piyadelere hemen bir hücum komutunu da verelim. Ben de hatta ufaktan şöyle katılayım savaşa. Tamamdır abi. Evet, bu doksan kişiyi de kolayca yedik arkadaşlar. Ee, Yunanlıların askeri gücünün şu anda bitmesi lazım ama bitmediyse tekrar uğraşacağız gibi. Tamamdır abi. Hop. Sen gidemedin. Tamam, şimdi gitti. Kim kaldı? Tamamdır. Kaçan birkaç tane asker kaldı sanırım. Oğlum onlar bayağı savaşmaya hazır lan. Ne kaçması? Hocam ölme. Hüsnü. Hüsnü ko- Allah Hüsnü ya. Yetişemedik oğlum.
Tamamdır abi. Çok iyisin. Allah'ım ya Rabbim, nasıl öldüm ya? Oğlum adamlar kazmayla <laughs> kazmayla kafama kafama vurdular lan. Vallahi hiç acımadılar ha. Öyle bir geçirdiler ki. Neyse tamam ya. Tamam abi tamam. Bunlar böyle işte. Bunlardan çekeceğimiz var. Girin abi şunlara. İndirin onları. Bitti mi? Tamamdır. Evet şimdi ben bu kaleyi biraz koruyayım. O ara bizimkiler, e, Ulan Bator'u kuşatsın. Çok güzel abi. Burada bekliyorum. Bakalım Yunanların lordları bitti sanırım. Bizimkiler de kuşatmaya girmiş. Savaş yakında biter. Evet, Yunanistan'ı yok ettik. Hiçbir lordu kalmadıysa, ki büyük ihtimalle kalmadı. Evet, Yunanların devri tekrardan başladığı gibi bitti arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl sıkıntıya. Ulan aslında Moğol İmparatorluğu'nda iki tane toprağı kalmış ama ulan bunlar bitmemiş. Hayda bak hepsi burada. Ben giriyorum buraya. Tam bu burayı kuşatmış. O zaman ben bunu indireyim. Bu oraya destek gelmesin. Arkadaş adamlar bir bitmedi ya. Bir bitmedi be. Gir gir. Bunları bitirelim abi. Bunlar ölmeli. Hadi bakalım bu sefer süvariler de girsin ya. Aslında yeni bir ordu kuracağım da. Şu krallıklar bir bitse. Şu anda çünkü askerleri alsam da geliştiremem. Çünkü sürekli savaştayız. Ee, acemi olan askerler de hemen öleceği için. Yani bir, e, aldığım askerler bir fark yaratmayacak. Onun için şu savaşın bitmesini biraz bekliyorum ama. Dur bakalım abi. Şu anda bir tane motor geçti sanırım. Ee, bakayım bakayım neredesiniz abi? Hocam sen fazla gitme yalnız. O normal askerse canım feda ama Nizar'sa küfür etmek istiyorum. Bakayım Nizar mı o? Nizar mı? Yok. O kim lan? Ha, Artemir'miş, tamam. Nizar değilmiş. Nizar olsaydı. Bitin artık ya. Bir kurtulalım sizden be. Hadi. Allah Allah. Wow, bunlar sağlam piyade bak. Bunlar hafif piyade değil mi? Ser Yo, aynen bunlar hafif piyade. Bir de ağır piyade mi? Öyle bir şey var. Bunların iki tane çeşidi var. Ağır piyadeler çok iyi vuruyor gerçekten. Sonra çiftele gidiyor onlar. Bunlar hafif piyade ama. Bunlar bir şey yapamaz. Oo, iyi vurdum. O da gitti abi.
Çok iyisin be oğlum. Hayır, karambol yaptılar. O bak gene öldüm ha. Vallahi gene öldüm ya. Hadi bitirin şunları. Hadi vurun. Gelin gelin. Abi inin aşağı. Gözünü seveyim, tepeden sıkma. Aşağı in ya. Aşağı insene. Ne duruyorsun burada? Burada ne yapıyorsun? Tamam. Heh. Aşağı insinler şimdi. İnin. Gözünü seveyim. otuz tane adamı öldürebilirsiniz abi ya. Çok güzel. Çok güzel abi. Tamam. Sen de vur ağzına. Harikasınız. Bak ya öldü. Oo, bunlar iyi karambol yapar ha bak. Bunlara dikkat edin. Vur vur. Vur ağzına. Arkanda hocam. Hocam. Ha tamam, o seninkini kolladı. Burada da bir birkaç tane adam var. Tamam, bunları da halledin. Aga ben vazgeçtim. Ben direkt askere doğru kayıyorum ya. Askere doğru kayıyorum derken yani şunu bir esir alayım da. Asker alacağım o anlamda dedim. Yanlış anlaşılmasın o. Değişik değişik fantezilere girmiyorum abi. Ee, bakayım bakayım. Tamam, siz de gelişin. Abi şimdi şey yapacağım. Benim ayar kaçta kaldı acaba? Bu asker alma ayarı yirmideydi ama bunda farklı mı oluyor? Dur bakayım. Aa, bunda seksen falan diyor oğlum. Bunda niye farklı oluyor? Allah Allah, nativde yirmi bu. Yoksa bu modda böyle mi lan? Bak tuzağa düştüm ha. Allah, ölüyorum. Ö- ölürüm. Ölürüm. Aa, benim companionlar koruyun beni. Hadi. Göreyim seni Rolf. Canımsın. Aslanımsın. Vurun. Vallahi helal olsun Rolf. İki, en çok kill'i Rolf aldı galiba. Bir de Sacat aldı. Yok lan, Sacat ezdi geçti vallahi. Aslanımsın, vurun. Canlarımsınız. Vallahi sizi çok seviyorum ha. İyi ki beni korudunuz. Rolf'a bir ısındım ha. Vallahi canımsın. Tamam. O zaman ben bunun ayarını düzeltene kadar asker alayım. Alayım abi çünkü asker lazım. seksen taneyi bir alayım oradan. Ee, bu sanırım bug oldu ya. Normalde yirmi bunun ayarı. Ben öyle yüz falan yapmadım bunu. yirmi normalde. Tamam, bu burayı bitirsin. O zaman ben biraz şeyde bekleyeyim. Distar Kalesi'nde bekleyeyim. Bak ya, hemen burayı kuşatmaya gelmiş. Burada biraz bekleyelim arkadaşlar. O ara askerlerimizi geliştirelim. Ee, Yunanistan'ı bunlar yok eder herhalde. Tamam, Yunanistan G G. Hay a- Lan bir bitin be. Bir bit. Şimdi burayı da savunmam lazım. Hacı sen burayı savunur musun? Canımsın. Vallahi sana bir ısındım ha. Adın ne? Ömer. Ömer bizim şey değil mi ya? Maraşal değil mi? Yok Ce- Celil miydi o? Kimdi? Ömer miydi? Bakayım. Ömer olmalı. Sen misin Ömer? Yok Ömer değilmiş ya. Benim namım kaç bu arada? dört yüz otuz iki. Abi bana bir kale ver artık. Dur ben köyüme bir gideyim. Benim köyüm şurada, biliyorum biliyorum. Şurada. Şu mu? Şurada olması lazım. Heh. Köyümüzü bir faaliyete sokalım. Değirmen yap abi. Tamam. Gönüllü alayım mı? Almayayım. Bunlar Yunanlı. Ee, şimdi ha şunu kalp krizi geçirmeden bak ya lan bir de ikisi birlikte geliyor. Aa bu arada şeyde para bitmiş galiba hazinede. Hemen gidelim hazineye para koyalım. Gerçi Kırklareli'de asker eğitsen olur eğitmesen olur da. Bana bu, e, buralardan bir toprak lazım arkadaşlar. Çünkü Kırklareli bayağı başlarda kaldığı için artık oranın bir esprisi kalmadı o kaleyi geliştirmenin. Girin abi hepiniz. yüz elli dokuz kişi vay arkadaş. Bunlar beni pert eder ha. Bunlar dur dur burada kal. Girme girme gel. Kal burada kal. Bizimkiler bir gelsin de öyle girin. Bir dakika bunlar nerede? Şurada. Tamam okçular. Ee, bakayım. Okçular buraya çıksa var ya bunları biz saniyede eritiriz. Vallahi diyorum gel. Okçular buraya gelin abi. Piyadeler. Siz de buraya, yok okçular. Ok, şu, ha, gel gel bu açık alana gel. Piyadeler siz de buraya gelin abi. Süvariler ve süvariler ve general muhafızları siz de burada kalın. Abi bu arada şu Bannerlord'un birkaç tane fotoğrafına baktım yayınlanan da arkadaş ben bu kadar güzel bir Mount Blade oyunu görmedim ya. Çıksın onu direkt kanalda seri yapacağım arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bizim kanalımız Mount Blade kanalı. Yani Bannerlord bizde yüzde yüz gelecek, merak etmeyin ama çıktığı gibi böyle altmış dolar falan olursa o zaman biraz sıkıntı var. Böyle bir ay falan indirime girmesini beklerim. Veya fiyatının düşmesini. Zaten çıktığı gibi yüksek olur, bir ay sonra düşer. Hep öyle oluyor zaten Steam'de. Ee, zaten o Steam'le alakası yok da yani her oyun öyle oluyor. Biraz fiyatı düşsün, ondan sonra onu alıp direkt yapışacağım abi kanala, seri yapacağız onu. Evet, onun dışında bu seri bittikten sonra, bu seriler bittikten sonra yeni yeni modlar da hazır. Onlar, ee, yeni seri olarak gelecek. Şu anda adlarını söylemeyeyim. Onun dışında farklı bir oyun olarak, ee, şu anda bir tane oyun düşünüyorum ama farklı bir seri olarak bir tane oyun düşünüyorum. Benim okçular nerede oğlum bu arada? Okçuları korumasız bırakmayın lan. Ben o kadar geliştirdim onları. Okçular niye buraya gelmemiş? Gel buraya.
Ha. Ha, şu, şu anda kendim bir G T A dört oynuyorum ama onu seri yapsam mı bilemedim. O olmaz herhalde ya. O çünkü çıkalı bayağı bir oldu. Onu herkes bitirdi. Dur bakalım abi. Oyun tavsiyelerinizi de bekliyorum. İyi bir oyun bulabilirsek seri yaparız yani. Allah kahretsin. Gene öldüm. Şu lo- Allah Lord'un atı da alamadık. Hocam bir yardım etseniz be. Şu kardeşinize. Hücum hücum. Abiler girin, gözünü seveyim. Gerçi siz baştakileri indireceksiniz. Bunların hepsi bende. Siz girseniz kaç yazar? Gir gir. Beyler şu anda birisi buraya ışınlanabilir mi? Lütfen birisi buraya ışınlanabilir mi ya? Rica ediyorum. Şu okçular vurmasa. Lütfen biri buraya ışınlanabilir mi? Ee, o zaman ben şöyle bir tur atayım. Atayım atayım. Onu bir... Sen çok elini ayağını oynattın. Allah. Şu okçular olmasa indireceğim de okçular var. Gelin abi gelin, ben size yapacağımı biliyorum. Biraz daha gel böyle. Ha, şimdi ne oldu? Gördün mü Tosun'u? Gördün mü bak, Tosun geldi Tosun. Canımsın. Vallahi harikasın ha. Bayılıyorum. Ve ben de o attan istiyorum ya. Dur bakayım, tüm şeyleri yazacağım. Bana böyle bir at lazım. Dev gibi at vallahi, çok güzel. Şuradan vurabilirsem bir tanesini. Yalnız galiba ikinci attığım ok birinci attığım oktan daha önce mi düştü, ben böyle gördüm. Allah Allah. Gözünü seveyim, bitirin şunları. Öldürün artık be. Kim kaldı oğlum, buraya dönüyorsunuz lan? Oho, onlar kaçıyor mu yoksa? Ha, bir an sandım ki kaçıyorlar. Eğer kaçsalardı bayağı uğraşacaktık ama kaçmadıkları için. Hadi bir Legolas yapalım ya. Hadi lan. Hay ya, vallahi yapamadım. Şuradaki adam mı? Aynen.
Yok abi, o iş yaptı. Ha biz bu arada Çelebi Mehmet'i tahta geçirecektik ya. O işler ne oldu acaba? Dur ben onunla bir konuşayım. Ne oldu abi, biz bunun için uğraşıyorduk. Daha doğrusu biz kendimiz tahta geçecektik de bunu geçirince biz yönetiyormuşuz sanırım. Hani yetki bizde oluyormuş. Öyle bir yorumlar aldım. Ya da biz Mareşal mi oluyorduk? Öyle bir şey vardı ama. Dur bakayım ben bununla bir konuşayım ya. Ben bunu atarım yoksa oğlum. Ben bunu boşuna tutmam grupta. Eğer geçiremezsek şeye tahta. Bitmedi mi daha ya? İndirin abi oradaki adamları da. Ulan bir şu bunu bugün bunu var ya bir ara yapacağım. Bu seriyi bitirmeden bir ara böyle uzaktan adam vuracağım abi. Kararlıyım. Vallahi yapacağım onu. Evet bitmiş. <clears throat> Tamamdır abi. dokuz ölü var. Yeniçeri ağası yapalım hemen. Askerleri geliştirelim. Çok güzel abi. Şimdi şu Çelebi Mehmet'le bir konuşalım. Ee, bakalım bakalım. Hikayeni anlat abi. Abi biz bunu tam olarak nasıl tahta geçireceğiz ya? Allah Allah. Bir dakika şöyle bir şey yapmayı deneyeceğim. Bunları biz ne yapıyorduk? Acemi olan mı yapıyorduk? Neyse kapı kulu muhafızı yap da. Diğerlerine bakarız. Ee, bizim padişah nerede abi? Allah için gider misin ya? Gelme. Bitti değil mi artık bak? Vallahi bitti değil mi? Artık bitsin yani. Tamam bitti galiba. Buraya da gelen yok. Ben burada biraz kalayım da bir dakika. Bizim padişahla bir konuşacağım. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bu bizim Çelebi Mehmet'le alakalı. Geçsin abi günler. Bakalım şu Yunanlılar toprak almadı değil mi? Çok güzel abi. Güzel güzel. Almasınlar artık. Gözünü seveyim. Ne oluyor lan? Ya turnuva görevlerini... Ha turnuva değilmiş. Mara... Lan bak ya. Bak ya. Bu sefer kalede savunacağım ya. Bırakayım da gelsin. Bir dakika ya da sen bize geçsene hacı. Sen gel gel Osmanlı'ya gel.
O zaman öl. Madem gelmiyorsun o zaman öldürürüm. Yaparım. İndirin abi şunu. Hemen koşalım. seksen kişi indirelim. Ondan sonra ben bir kralla konuşayım. Daha doğrusu bizim padişahla konuşayım. Normalde bir tane yoldaşla tanıştığınız zaman tahta geçmek isteyen, daha sonra tekrar kralla konuştuğunuz zaman böyle bir tane yazı çıkıyor orada. Biz onu yaptık mı acaba merak ediyorum ama yapmadıysak bir deneyeyim onu. Bir de abi ondan sonra sanırım, e, kaydı kapatırız gibi ya. Kaç dakika oldu bilmiyorum ki, yarım saat oldu mu? Herhalde olmuştur ya. Yarım saate vurmuşuzdur. Nerede bu eleman ya? Oğlum harita niye boş lan? Hayda, millet girmiş kavgaya. Şu Sacat vallahi gözüme çarpmaya başladı ha. İyi kill alıyor aslanım benim. <clears throat> Bak bak üçüncüyü aldı bak. Oo dördüncüyü aldı, helal. Vallahi aslanımsın. Oo adam combo yaptı lan. Yavaş yavaş. Yavaş hocam, bize de bırak ya. Oo abi parti burada. Parti burada ya. İşte bu keskin, bu kafa avcısı mı? Öyle bir şey. Bunlar çok sağlam. Bakayım bunun adı neymiş ya? Ee, ha, okçu çavuş. Aynen bu çavuşlar. Bir de kafa avcısı vardı sanırım bunlarda. O ayrı bir okçu türü ama. Bunlar da gerçekten bayağı sağlam. Tamamdır abi. Ölmedi lan. Abi siz onları indirin. Ben şunu, hatta bir dakika ben onu vurayım ya. Ne gidiyorum ki oraya? Tamam öldü. Gel abi sen de. Hoppa tamam. <clears throat> Bak bak bak. Hop. Aa vuramadım lan. Bunlar mıydı kafa avcısı? Allah Allah, bir tane kafa avcısı vardı ya.
Ölmedi ya la. Tamamdır. Onu da indirin abi. Vur vur. Böyle ağzına. Ha tamam. Güzel. Şimdi ee, ben bizim padişahın yanına bir gideyim. Bu bölüm Moğollarla uğraşamadık. Çünkü Yunanistan'ı bitirmekle meşgullük arkadaşlar. Dur bakalım abi dur. Hepsini bitireceğiz de. Durmadan iş çıkarsa böyle ama bu herhalde bir yetmiş bölüme kadar gider gibi ya. Şu anda kaçıncı bölümdeyiz onu da bilmiyorum da kırk üç veya kırk dört olması lazım. Herhalde. Ee, bu bir altmış bölüm gider gibi. Aynen abi altmış bölüm gider bu. Ee, onun dışında bakayım. Ha şimdi bir dakika, bizim padişah nerede? Hocam bir gelsene. Gel gel. Yok yok. Ee, bizim ha Nöron topraklarında. İlginç. İlginç abi. Padişahım. Canım. Biz seni tahttan indirip e bak biz seni tahttan indirip Çelebi Mehmet'e geçirmeyi planlıyoruz ama kızar mısın? Bizi idam eder misin? Al. Verdim. Ee, diyemiyoruz ki. Niye diyemiyoruz? Onu ben dedim galiba ya. Neyse boş ver diyeyim de bunu. Orhan var orada bir tane. Sultan Sur. Bir dakika bir şey bakacağım. Ben evli miyim ya? Onu ben unuttum ha valla. Yok abi evli değilim ben. O zaman ziyafet de düzenlemiyorlar ki bir tane hatun bulalım. Biraz bir kafa dinleyelim. Yok durmadan savaşıyoruz. Vallahi bıktım ha. Buraya alan var mı? Yok. Buraya alan var mı? O da yok. Tamam. O zaman bir dahaki bölüm bir aksaklık çıkmazsa, hani Yunanlılar tekrardan böyle kendilerini kalkındırmaya çalışmazlarsa Moğol İmparatorluğu'nu bitirmeyi amaçlıyorum arkadaşlar. Ee, bu bölümlük de bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.